Burada üçüncü bölümün hayati örnekleri. Sayfa yetmiş iki, e, Zakura Irak'ın güney bölgesinde bulunan en önemli tarihi eserlerden biridir. Babil Zakura ya-, e, yapısı gösteren ve alanı dokuz metre olan kare şeklindeki bir tablo çizildi. Tablonun kenar uzunluğunu bulunuz. Burada Zakura ezberle, yani gerek ezberleyesen Zakura verip bize. Burada rakam dokuz verip mənə. Rakam dokuz verip mənə. Bir de kare şeklinde. Ka-, kare kelimesi. Bak kare kelimesi. Kare, e, alanla cadı. Alan dokuzdur. Kare şeklinde. Eydi karenin alanı nedir? Yani x çarpı x kare, e, kenar uzunluğu çarpı kenar uzunluğu eşittir. Alanın rakamının cadı dokuz. X kare eşittir dokuz. Bunu yani hardan getirdim? Bunu, bunu verip mənə alandı eşittir. Bu da kare x çarpı x kenar uzunluğu çarpı kenar uzunluğu. Yani bəs e, bunu bulmak bir kez zordu size. E, çözümleri basitti. Yani bu haksındandı. E, iki kare farkı e, denklem şeklinde. Üçüncü bölüm hepsi denklemdi. İndi bu dokuzu getirin bu tarafa. Hatta eşittir sıfır olsun. dokuzu getirsek bu tarafa eksi olur. İndi iki kare farkı, iki parantez, birisi artı, birisi eksi. Ee, x kare hardan gelip x, x, bu da gelip üç, üç eşittir sıfır. Burada eşittir sıfır olsa, yani denklem olsa ya ya da var. Ya ya da. Yani birinci parantez eşittir sıfır, yani ikinci parantez eşittir sıfır. üçü atsam bu tarafa eksi olur, üçü getirsem bu tarafa pozitif olur. Her vakit e, hayati sorularda e, negatif ihmal edilir. İhmal edilir. Yani kenar uzunluğu yani burada üçtür. Sadece üçtür. Gerek burada e, sayfa yetmiş altıda alanı dört yüz seksen e, metre kare ve e, uzunluğu, uzunluğu genişliğinin uzunluğu genişliğinden e, genişliğinden katından iki metre fazla olan basketbol sahasının ebatları nedir? Ebatları yani uzunlukları. Bu soru önemlidir. Bundan bir dört tane çözmüşük. E, dört tane sorularda var çözmüşük. Bu da e, hayati sorusudur. Alan verib mənə uzunluqdan genişlik kelimesi zikr edilir. Bana uzunluqdan genişlik yani bu dikdörtgendir. Dikdörtgenin alanı nedir? Eşittir uzunluq çarpı genişlik. Eydi. Uzunluğu demişik x'tir. Genişliği ne e, kızım? Uzunluğu genişliğinden katından iki metre fazladır. Bak bu genişliktir. Bu genişliktir. X. Bu uzunluqdur. Neden uzunluqdur? Dersen uzunluğu genişliğin katından. Kat ne? Yani iki katından kızdı. Ek bu eksi ise bu iki eksin E, katından nanca fazladır? iki fazladır. Ve artı iki. Bu fazla kelimesinden bildim. ikini verib mənə. Bu kattan kattan gəlibdir. Bu da genişlikdir. Bu da genişliğin katındandır. Bu eşittir e, alandan caydı. dört yüz seksen. dört yüz sekseni verib mənə. Bundan yəni çox çözdük. İndi gələk bunu x çarpı iki x, iki x kare, x çarpı iki, iki x. Bunu gətirsəm bu tərəfə eksi, e, eksi olur, eşittir sıfır. Hepsinde iki var. E, de bilirəm bölüm özün ikiyə. E, bu iki gider burada, bu iki gider burada. Bunu da bölsem iki anca eder? bir, e, iki, dört yüz. iki yüz kırk. Yazdım iki yüz kırk. İndi bu ne çıxdı mənimcə? E, tecrübə, deney iki parantez, pozitif çarpı pozitif pozitif, pozitif çarpı negatif negatif. X kare hardan gəlib x x'ten, e, iki yüz kırk hardan gəlib on altı çarpı on beş. Bunu əzbərlə. iki yüz kırk hardan gəlibdir on altı çarpı e, on beş. Yəni birinci parantez, madem eşittir sıfırım var, yəni birinci parantez eşittir sıfır. E, on altını gətirsəm bu tərəfə eksi olur. Hər vaxt ihmal edilir eksi e, hayati sorularda. E, burada gələn yanında ya da ikinci parantez eşittir sıfır. E, beş, on beşi gətirsəm bu tərəfə pozitif olur. Yəni kenar uzunluğu muncadır. Burada sayfa seksende jaguar kedilerin familyasından, familyasından bir e, biridir. E, burada gidin sayfa seksen e, sayfasını açın. Bakın jaguar nedir? Jaguar bir hayvandır. E, kaplan şekline benzer aynen. E, biri olan. Bunca rakam verip bana bu denklem verip bana denkleminin e, sağlayan x sayısını jaguar hayvanat bahçesindeki kara yerin e, kenar uzunluğunu gösteren x'i bulunuz. Şimdi siz bunda önemlisi nedir? Jaguar kelimesiyle bu denklem. Jaguar kelimesiyle bu denklem, bu denklemi getir. Nasıl çözüp özün? Aynen deney. Hesap eder deneydi. İki parantez. Pozitif çarpı negatif, negatif, negatif çarpı pozitif, negatif. Bu denklem verip sana üç terimlidir. Üç terimlinin yani çözümü bu şekilde. Ee, orta terime bakmayarak x kare hardan gelip x, x, yüz hardan gelip on, on. Ee, burada tutan iki parantez aynen tam birbirine benzer. Necə yaza bilirək özün? Bir kere yaza bilirəm özün üstünde kare eşittir sıfır. Kareden necə kurtarırıq? Kare kök iki tərəfçi. Sıfırın kare kökü sıfırdır. Bu gider bundan kalır x eksi e, on. Eksi on getirsem bu tarafa edir on. Yani bak soruların çözümü çok basittir. Bəs e, bilin haksız.
Soru yani. Gelelim burada. Burada sayfa e, seksen dörtte uzunluğu yedi metre ve genişliği beş metre e, olan e, bahçenin çevresindeki koridorun kırk beş metre olan fayans e, ile süslendi, süsledik. Koridorun genişliğini bu genişliğini bulunuz. Burada bunu ezberle. Bu e, genel formülle çözmek konusuna aitti. Genel formül. Eydi. Burada ne verip sana? yedi metre. yedi x yaz. Artı beş metre verip sana artı beş x. Artı x kare de yaz. X kare yaz. Bunu ezberle bu denklemi. Eşittir. kırk beş de verip bana koridor eşittir kırk beş. Bunca yere ezberle. Bu bu şekilde ezberle özün mənimcə. Burada x kare endir. yedi x'den beş x'den edir on iki x edir. kırk beşi gətirsən bura negatif olur, eşittir sıfır. Bu neyden e, çözülür? Genel formülle. Bu genel formülün konusuna aittir. A'nın cadı burada bir var, birdir. B'nin cadı on ikidir. Bu da negatif kırk beştir. Kural yazdık. Hepsini yerleştirdik. Ee, burada on iki kare edir yüz kırk dört. Negatif çarpı negatif pozitif edir. dört çarpı kırk beş de e, çarp yüz seksen çıxır. E, burada bunu topla e, eder zaten üç yüz yirmi dört. E, ezberle üç yüz yirmi dört hardan gəlib on sekiz çarpı on sekizdən. Sən ödüçə on sekiz çarpı on sekiz edə. Bax, bu rakam çıxır. Gerek çıxsın. E, bizim pozitif negatifimiz var. Yani ya ya da yani bir kere pozitiften alamıyorsun, yani de e, or kelimesi kullanır, yani de negatiften alamıyorsun. Pozitif de negatif de çıxardaraq on sekizdən on iki çıxsa altı e, böl iki edir üç. E, ikisi negatif ise toplaraq negatif otuz edir. Böl iki edir negatif e, on beş. Negatif on beş ne, ne dedik? Dedik ihmal edilir. Yani bizim üçün rakam çıxdı sadece üç. Gələk ən son e, hayati e, sorumuza. Sayfa seksen sekiz. Bir antikanın e, ekse alım bedeli iki x artı üç bin dinardır ve altı adet antikanın alım bedeli x'e göre buncadır. Bir, bak burada bir antikanın altı antikanın alım fiyatına göre oran bir bölü üç ise bir antikanın fiyatı nedir? Bu en son konumuz, kitabın en son konusu e, kesirli denklemlerdir. Kesirli denklemlerdir. Kesir yazasan kimi evvel deyiri bir antikanı, kimi, e, kimi sonra deyiri altı antikanı. Bak bir antikanın bedeli böyle altı antikanın bedeline. Eydi bu oran nancadır sana, cevabı nancadır sana bir bölü üç. Yani bu denklemdir. Eşittir bir bölü üçe. Bu da önemli çok. Bir antikanın bedeli nancaydı? E, iki x artı üç. Altıdan nancaydı buydu. Şimdi buna döndük, konumuz ne oldu? Ee, Kesirli denklemler. İki tariqadan həll edə bilirdik özünü. Edə bilirdik üç, e, bunu da parantezə qoyasan, çarparam özünü hem bu tarafa hem bu tarafa. Edə bilsən, içlər dışlar çarpımı edəsən özün. İndi üç x e, çarpı e, e, üç x artı üç çarpı bu e, e, üç çarpı iki altı x, üç çarpı üç altı eşittir. bir çarpı bu sayı kamil bu sayı. İndi bunları tamam gətirir bu tərəfə. Bu yerindədir. Bax, x kare artı üç x eksi bir yerindədir. Kimi gətirmişəm bu tərəfə? Kimin yerində gətirmişəm? Bu iki dənəni. İkisi də pozitifdirlər. Gələndə bu tərəfə nə oldu? Negatif oldu. Eşittir sıfır. Yer ki eşittir sıfır edən. İndi gələn x karenin bənzəri yoxdur. X'in bənzəri var. Bu pozitifdir, bu negatifdir. Çıxardaram. altı eksi üç, üç. Böyüyün işarəti eksidir. Negatif bir, negatif doqquz edir. Toplaram negatif on edir. Eşittir sıfır. Aynen iki parantez açaram. Pozitif çarpı negatif, negatif. Negatif çarpı negatif, pozitif. X kare, x, x, on hardan gəlir? beş çarpı ikiden. Orta terim çıxır. Evet. beş eksi iki, üç. Büyüğün işarəti. Yəni birinci parantez, o ikinci parantez. Bu negatif çıxır, ihmal edilir. E, çözümümüz sadece x eşit.